Herkese merhaba. Süper bir video ile sizlerleyiz. Kızılcık Şerbeti dizisinin başrol oyuncularından Doğa diziden neden ayrıldı? Doğa neden öldü? Doğa yani Sıla Türkoğlu diziden kendi isteğiyle mi ayrıldı yoksa başka bir sebebi var? Kızılcık Şerbeti dizisine kimler katılıyor? Kızılcık Şerbeti dizisinden kimler ayrılıyor? Kızılcık Şerbeti dizisi final mi yapıyor? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Doğa'nın ölmesini istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Doğa'nın yani Sıla Türkoğlu'nun diziden ayrılmasını istemiyor? Kızılcık Şerbeti dizisinde heyecan dorukta. Başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu'nun diziden ayrılacağı haberin ardından izleyiciler Doğa karakterinin akıbetini merak ediyor. Yeni bölümde yaşanacak sürpriz gelişmeler, Doğa'nın kaderi ve dizideki diğer karakterlerin vereceği tepkiler sosyal medyada gündem yaratmaya başladı. Peki Sıla Türkoğlu diziden nasıl ayrılıyor? Doğa teknede mi ölecek? Kızılcık Şerbeti'nin yeni bölümünde neler olacak? İşte merak ettiğiniz tüm detaylar. Kızılcık Şerbeti'nde izleyicileri sürpriz bir gelişme bekliyor. Sıla Türkoğlu'nun diziden ayrılacağı duyurulmasının ardından Doğa karakterinin son bölümde yaşayacakları merak konusu oldu. Tekne sahneleri, gerilim dolu anlar ve beklenmedik kararlar dizinin yeni bölümünde izleyiciyi ekrana kilitleyecek. Hayranlar Doğa'nın kaderinin nasıl şekilleneceğini ve dizideki dengelerin bu veda sahnesiyle nasıl değişeceğini merakla takip ediyor. Konu ile ilgili detaylar videomuzun devamında yer alıyor. Dizi dünyasında dikkat çeken bir gelişme Kızılcık Şerbeti dizisinin izleyicilerini heyecanlandırdı. Dizinin başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu'nun 113. bölüm itibariyle projeden ayrılacağı duyuruldu. Doğa karakterini canlandıran Türkoğlu'nun vedası izleyiciler ve sosyal medya kullanıcıları arasında büyük yankı uyandırdı. Geçtiğimiz haftalarda Sıla Türkoğlu'nun canlandırdığı Doğa karakterinin ölerek diziye veda edeceği kesinleşmişti. Bu vedanın ardından oyuncunun neden diziden ayrıldığı ve niçin diziye veda ettiği ise izleyiciler tarafından merak konusu oldu. Daha öncesinde Pembe karakterinin de benzer bir şekilde ölerek diziye veda etmesinden sonra Doğa karakterinin neden ayrıldığı izleyiciler tarafından en çok merak edilenler arasında.
Kızılcık Şerbeti'nde yaprak dökümü bu hafta yaşanıyor. Doğa, Işıl, Mustafa ve Firaz'ın diziden nasıl ayrılacağı merak edilirken bu hafta yayınlanan bölümde Doğa, Işıl ve Mustafa'nın birlikte öldükleri ortaya çıktı. Doğa, Işıl, Mustafa ve Firaz Kızılcık Şerbeti'nden ayrılıyorlar. Doğa, Işıl ve Mustafa'nın nasıl öldüğü ise izleyiciler tarafından merak ediliyordu. Kızılcık Şerbeti'nden ayrılacak 4 isim belli olmuştu. Doğa, Firaz, Mustafa ve Işıl Kızılcık Şerbeti'ne veda etmiştiler. Oyuncuların ve karakterlerin diziden nasıl ayrılacakları ise merak konusuydu. Doğa, Mustafa ve Işıl'ın birlikte öldüğü ortaya çıktı. Dizinin yeni bölümünde Mustafa bir kayıkta Işık'la birlikteyken ve muhtemelen ona saldıracakken Doğa da yanlarına geliyor. Orada boğuşurken bir gemi geliyor ve tekneye çarpıyor. Doğa, Işıl ve Mustafa bu kaza sonucu hayatını kaybediyor. Show TV ekranlarında yayınlanan Kızılcık Şerbeti'nin üzerinde kara bulutlar dolaşıyor. Işıl ve Firaz karakterlerin diziden ayrılacağı duyurulurken Mustafa ve Doğa için de ayrılık iddiası ortaya atılmıştı. Birsen Altuntaş, Doğa'yı canlandıran Sıla Türkoğlu'nun diziden kesin ayrılığını doğrularken sebebini de açıkladı. Show TV'nin iddialı dizisi Kızılcık Şerbeti her yeni bölümle reyting düşüşü yaşıyor. 4. sezonuyla seyirciye bekleneni veremeyen Şerbo'da ayrılıklar bitmiyor. Birsen Altuntaş geçtiğimiz gün Işıl ve Firaz'ı canlandıran Ece İrtem ile Batuhan Bozkurt Yüzgeleç'in diziye veda edeceğini açıklamıştı. Ayrıca Oya Doğan, Doğa ve Mustafa'yı canlandıran Sıla Türkoğlu ve Emrah Altıntoprak için ayrılık iddialarında bulunmuştu. Birsen Altuntaş, Sıla Türkoğlu'nun ayrılık iddiasını doğrularken sebebini de açıkladı. Doğa'yı canlandıran Sıla Türkoğlu'nun Kızılcık Şerbeti'nden ayrılığı kesinleşti. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Sıla Türkoğlu yapımcı Faruk Turgut'la görüşerek Kızılcık Şerbeti'nden kendi isteğiyle ayrılıyor. Henüz 4. sezon başındayken bu görüşmeyi gerçekleştiren Sıla Türkoğlu'nun karakteri Doğa için Firaz'la kaçma senaryosu yazılmış fakat sonrasında iptal edilmişti. Senaryo değişikliğiyle Doğa'nın hikayesi değişti ve Doğa karakteri bambaşka bir senaryoyla diziye veda edecek. Sıla Türkoğlu'nun Kızılcık Şerbeti'nden ayrılacağı kesinleşmiş oldu.
Kızılcık Şerbeti dizisindeki Doğa rolüne hayat veren Sıla Türkoğlu'nun diziden ayrılacağı haberi sevenlerini şok etti. Sıla Türkoğlu'nun diziden ayrılacağı haberi kesinleşti. Dizinin yapımcısı Faruk Turgut konuya dair X hesabından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Dizimizin değerli oyuncusu Sıla Türkoğlu 113. bölümde diziye veda edecektir. Sezon başında ayrılmak istemiş ancak ricamı kırmayarak 113. bölüme kadar devam edecektir. Kariyer yolculuğunda daha büyük başarılar kazanacağına inancım tamdır. Çok teşekkürler Sıla. Yolun açık olsun. Bu şekilde veda edilmiştir. Sosyal medyada ve bazı haber sitelerinde Sıla Türkoğlu'nun canlandırdığı Doğa karakterinin diziden kovulduğu yönünde haberler paylaşılmış. Yapılan bu haberlere baktığımız zaman Doğa karakterini canlandıran Sıla Türkoğlu'nun yapımcı tarafından diziden kovulduğu yönünde haberler yapılmış. Yapılan bu haberler kesinlikle doğru değildir.
Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.